Selam arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta maskeleme tekniğini inceleyeceğiz. Burada bir görselimiz var, manzara görseli. Burada da bir modelimiz var arkadaşlar. Arka plan kilidini kaldırıp modelimizi alıyoruz taşıma aracımızla beraber manzara görselinin üzerine bırakıyoruz. Şu anda iki görsel de üst üste gelmiş durumda. Katman 1 seçiliyken buraya bir maske ekliyoruz arkadaşlar. Fırçamızı alıyoruz. Fırçamızın boyutunu bir bakalım. Boyutumuzu biraz arttırabiliriz. Ve şimdi bu bölümü siyahla boyayacağız. Siyah rengimiz seçili. Klavyemizden Ctrl ve Spacebar'a basarak modelimize biraz yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sadece Space'e basarak alt bölümü mouse'umuzun sol kliğiyle aşağı doğru geldik arkadaşlar. Katmanın maskesini seçtiğinizden emin olun. Katman 1'i seçtiğinizden emin olun ve boyama işlemine başlayalım arkadaşlar. Boyutumuzu biraz daha arttıralım. Biraz daha arttıralım. Fazla oldu. Şu boyutlarda ilk önce alanın büyük bir bölümünü silelim arkadaşlar. Alanın büyük bir bölümünü temizledikten sonra detaylı çalışma için fırçamızın sertlik ayarlarıyla oynayacağız arkadaşlar. Bir miktar oynama yapacağız. Çünkü her bölgede bu yoğunlukta, bu keskinlikte bir silme işleminin olmasını istemiyorum. Bunun nedeni de fotoğrafımızın, görselimizin kalitesini etkilemiş olmasıdır. Evet, alt bölümlerine kadar geliyorum. Şu bölümleri de siliyorum. Şimdi arkadaşlar burada şu bölümleri de alıyorum. Biraz daha yanaşıyorum. Evet, bölümler de silindi. Şimdi arkadaşlar sağ klik yapıp fırçamın boyutunu bir miktar düşürüyorum. Bir miktar düşürüyorum ve burada sertliğimi de %64 seviyesinde 60'larda 70'lerde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi manuel olarak çalışmak istiyorum. Biraz daha yanaşıyorum görselime. Manuel olarak çalışıyorum arkadaşlar. Şu anda siyahla boyadığımız yerler görselde siliniyor gördüğünüz üzere. Eğer bir seçimde hata yaparsanız, mesela şöyle bir hata yaparsanız isterseniz Ctrl Z ile işlemi geri alabilirsiniz. Ya da maske yardımıyla klavyemizden X tuşuna basarak seçimin değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda X'e bastım ve seçim değişti. Bu şekilde X tuşuna basıyorum arkadaşlar. Seçimim değişti. Yavaş yavaş silme işlemine devam ediyorum. Ne kadar dikkatli olursanız, titiz çalışırsanız o kadar iyi sonuç alırsınız arkadaşlar.
Bir hata yaparsak hemen X tuşuna basıyoruz. Hata yaptığımız alanı düzeltiyoruz. Evet, hızlı bir şekilde çalışmamızı sürdürüyoruz. Alt bölümlere doğru geliyoruz. Evet, buraları da boyuyoruz. Kesme işlemimiz tamamlandı. Ctrl 0 tuşuyla modelimize bakıyoruz. Şimdi şurada bir problemlerimiz var. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Arka planımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu bölümü sağ tıklayıp akıllı nesneye dönüştürüyoruz. Şimdi arkadaşlar hızlı seçim aracımıza geliyoruz ve özne seç diyoruz. Seçimimiz gerçekleşiyor. Seç ve maskele diyoruz. Ve burada şu bölümlerde görselde seçimler yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı kenar bölümlerinden bir geçiyoruz. Alt bölümlere geliyoruz. Şu bölümleri seçiyoruz. Şu bölümleri seçiyoruz. Şu kenarlardan bir geçiyoruz arkadaşlar. Üste geliyoruz. Şu bölümlerde bir ayarlamalar yapıyoruz. Kenarlara geliyoruz. Kenarlara geliyoruz tekrar. Evet, bu şekilde bırakıyoruz ve tamam diyoruz arkadaşlar. Ctrl J ile beraber kesiyoruz. Bu bölümü silebiliriz artık. Gördüğünüz üzere seçimimiz gerçekleşmiş oluyor. Bakın şu anda görselde seçimimiz gerçekleşmiş oluyor. Ctrl 0 ile uzaklaşıyoruz. Başka bir örnek yapacağız. Farklı bir örnek yapalım. Dosya bölümünden aç diyoruz arkadaşlar. Burada bir görselimiz var. Dosya bölümünden aç diyoruz. Görselimiz daha var. Buradaki görselin kilidini kaldırıyoruz. Yol bölümümüze getiriyoruz arkadaşlar. Ctrl T diyoruz ve görselimizi bir miktar büyütüyoruz. Şimdi burada maskeleme tekniğiyle beraber iki görselin birbirine kaynaştıracağız. Katman birimiz seçiliyken maske bölümüne tıklıyoruz. Fırçamızı alıyoruz. Sertliğimiz biraz daha yüksek sertlikte. Boyutumuzu biraz büyütüyoruz. Klavyemizden alt tuşuna basıyoruz. Mouse'umuzun sağ kliğiyle beraber boyutumuzu biraz daha büyütüyoruz. Üst kısımları seçiyoruz arkadaşlar. Bu bölümler %100 değerleriyle şu anda boyanmış oluyor. Evet. %100 değerlerle kenar bölümlerini seçebildiğimiz kadar temizleme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi detaylı çalışmaya başlayacağız. O zaman da diğer bölümlerine geleceğiz. Klavyemizde Ctrl ve Space tuşuna basıp mouse'umuzu sağa doğru kaydırıyoruz ve büyüme işlemi gerçekleşiyor.
Bu köşeden başlayalım arkadaşlar. Şimdi tekrar boya fırçamızı alıyoruz. Sertliğimizi %57'lere, %60 seviyelerine çekebiliriz. Boyutumuzu biraz küçültebiliriz. Klavyemizden alt tuşuna basıp boyutumuzu ayarlıyoruz. Mouse'umuzun sağ kliğiyle beraber ve bu şekilde temizleme işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Biraz daha ne kadar yakın çalışırsınız o kadar iyi sonuç elde edersiniz. Yavaş yavaş temizleme işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geliyoruz. Silme işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, üst kısımlar var. Onları da temizleyelim. Şu bölümleri de temizleyelim arkadaşlar. Yani çok iyi bir çalışma olmayacaktır. Çünkü hızlı gidiyoruz. Normalde daha özenli çalışılabilir bu durumlarda. Ama dediğim gibi eğitim amaçlı olduğu için bu şekilde biraz daha hızlı şekilde silme işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ctrl 0 tuşuyla görselimize bakıyoruz. Maskeleme yöntemiyle görselimizde değişiklikler yapacağız. Maskemizi ilave ediyoruz. Fırçamızı alıyoruz ve siyah boyayla boyamaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bölümler siyah oldu. Tekrar boyutumu arttırıyorum. Boyutumu biraz daha arttırıyorum. Ve kenar bölümlerini siliyorum. En dıştaki kenar bölümlerini %100 değerlerle beraber silme işlemi yapıyorum. Şimdi fırçamla beraber ayrıntılı silme işlemini yapacağım arkadaşlar. Burada fırçamızın boyutunu küçültüyoruz. Modelimize biraz daha yaklaşıyoruz. Modele yaklaştıktan sonra fırçamızı alıyoruz ve silme işlemine başlıyoruz arkadaşlar.
Kenar bölümlerinde daha da ufaltabiliriz fırçamızı. Biraz ayrıntılı çalışma gerekiyor bunda. Acele etmeden sabırlı bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde kenar bölümlerini bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Yukarı doğru gidiyorum. Şu bölümü yukarıdan aşağı geleceğim. Bu şekilde hızlıca temizleme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bugün maskeleme yöntemini işledik. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.